Bu Roblox geliştiricisi oyuncuları milyonlarca Robux dolandırdı ve evet, bunu tamamen zekice bir yöntemle yaptı. Yaptığı şey şu, sürekli yeni ve basit oyunlar yapıyor. Ama bu oyunları öylesine bırakmıyor. Hepsini Roblox'taki ünlü ve zengin YouTuber'lara bağlıyor. Yani sanki o YouTuber bu oyunu yapmış gibi görünüyor. YouTuber veya başka bir oyuna girdiğinde ilk başta normal bir başlangıç ekranıyla karşılaşıyor. Ama aslında bu ekran sahte. Her şey bir tuzaktan ibaret. Oyuncu devam et gibi bir butona bastığında görünmeyen bir tuşun üzerine tıklamış oluyor. Bir satın alma ekranı. Ekranın arkasında gizlenmiş olan bu görünmez buton, oyuncunun tüm Robux'unu tek seferde çeken bir oyun içi satın alma. Yani başlaya bastığını sanıyor ama aslında binlerce Robux gönderiyor. Bu taktiğe düşenlerden biri de tanınan bir Roblox YouTuber'ıydı. Sadece tek bir tıklamayla bir buçuk milyon Robux kaybetti. Ve bu olaydan sonra olanlar daha da ilginç. Çünkü bu geliştirici aynı sistemi farklı oyunlarda tekrar tekrar kullandı ve her seferinde başka kişileri hedef aldı. Bazı YouTuber'lar bunu duyurdu. Bazıları fark etmeden oyundan çıktı ama Robux gitmişti bile. Roblox topluluğu bu dolandırıcılığı fark ettiğinde çok geçti. Çünkü geliştirici oyunları silip yeni hesaplarla devam ediyordu. Bir yandan şikayetler arttı, bir yandan Roblox'un moderasyon sistemi bu tarz kurnaz tuzakları yakalayamıyordu. Bu olay Roblox'un sistem açıklarının ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. Ve sadece YouTuber'lar değil, bu oyunlara denk gelen normal oyuncular da Robux kaybetti. Bu yüzden dikkatli olun. Bir oyuna girerken neye tıkladığınıza emin olun ve her devam butonu gerçekten güvenli olmayabilir.
Bu Roblox çalışanı tam altı milyar Robux çaldı. Tanışın, Scripter. Roblox'un ilk zamanlarında bir admin ve moderatör olarak çalışıyordu. Yani platformun içini dışını bilen, doğrudan sistem erişimi olan biriydi. Ama bir gün sistemde dev bir açık keşfetti ve bu açığı kötüye kullandı. Sadece kendisi değil, başka bazı oyuncularla birlikte toplamda altı milyar Robux bastılar. Evet, yanlış duymadın, altı milyar. Roblox bu olaydan haberdar olur olmaz Scripter'ı hemen kovdu ve hesabını banladı. Ama olay burada bitmedi. Çünkü kısa bir süre sonra Scripter bu açığı resmi olarak bildirince Roblox onu affetti. Yani bir şekilde tekrar giriş yapmasına izin verildi. Ancak bu affı hiç de iyi kullanmadı. Geri döndükten sonra Roblox'un gizli güncellemelerini YouTube'da sızdırmaya başladı. Yeni karakter görünümleri, animasyonlar, sistemler hepsi önceden yayınlandı. Ve bunun üzerine tekrar ban yedi. Ama hala durmadı. Bir süre sonra bu kez YouTube'da oyun çalma yöntemleri anlatan videolar paylaşmaya başladı. Nasıl başka birinin oyununu kopyalarsın, nasıl script çekilir gibi doğrudan zararlı içerikler üretmeye başladı. Ve sonunda Roblox bu kişinin platforma tekrar girmemesi için ona tam I P banı uyguladı. Yani artık ne yeni hesap açabiliyor ne de başka cihazdan erişim sağlayabiliyor. Bu olay Roblox tarihinde yaşanmış en çılgın şeylerden biri olarak anlatılıyor. Çünkü bir geliştirici sistemin içinden çıkıp platformun kendisine karşı savaş açtı. Bu da bazen bilgiyi yanlış kullanan bir kişinin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Daha fazla Roblox hikayesi için abone ol.